Birlikte bam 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 yapıyoruz. Hadi başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Golfü satacağım bak, şu aşağıda gördüğünüz golf var ya. Onu satacağım. Oğlum bizim mahalleye ne olmuş lan? Kargo var orada aşağıda. H yüz var. La bu ne oğlum? Recep İvedik'in arabası var lan karşıda. Çukur efsane modu ya valla. Arabanın bir basları var arkasında. Efsane valla. Bu H yüzü biz dükkana almasaydık valla ben onu almayı düşünüyordum. Neyse. Başladık. Dur bekle bekle. Nerede lan bizim buradaki? Dur şunun ağzına şöyle dökeyim azıcık bardağı. Bardağı döktüm ben şunun ağzına.
Hmm.
Heh.
Hmm.
Lok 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 lok. <clears throat> Ne oluyor ya?
Tadı güzel mi tadı?
Ne yapıyorsun lan?
Güzel güzel mükemmel hatta.
Oğlum gözlükle uyumuşum lan.
Furkan al, içecek mi?
Yok yok.
Var alayım dur ben içeyim.
Sen al sen al. Ben içemiyorum.
Sabah sabah Allah belanı.
Oğlum adam bela okudu ayak üstü. Hadi hadi gel.
Aldım.
Furkan sen mal mısın oğlum?
Güzelmiş de be.
Oradan niye yonuyorsun? Baksanıza beni bir izleyin.
Kanka ben geldim bile ya yani. O kadar eziksiniz ki geldim.
Ben uyuyorum burada ya.
Kanka ben de vallahi bugün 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 hiç halim yok.
Oğlum kanka. Kanka bugün şey ya, ben bugün golfü satmayı düşünüyorum.
Ben uyuyacağım. Ben
Gökhan bu ne lan?
Neyla? Oğlum bizim şu karşıda yani ya Hayrettin var ya. Kar, kar, kargoyla
Ee,
çal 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 çal.
şeye bak. La dur la dur, adamın balyaları var arkasında.
Bir şey olmaz çal.
oğlum bizim şey Suriyeli galiba.
Oğlum bizim mahalle Suriyeli. Kanka sal sal.
Değil.
Oh sesine bak.
Kanka. Neyse. Ne yapıyoruz Gökhan?
Kanka sal sal arabayı sal. Kanka bu Recep İvedik arabanın <laughs> bizim mahalle cidden.
Saldım saldım. Ben hala viski içiyorum he. Ben hala viski içiyorum çaktırma.
Kanka sal amına.
Ya neyse boşver.
Furkan şu H yüzü bugün dükkana götürsek mi la artık?
Aldık mı biz bunu?
Aldık ya oğlum.
Allah.
Çaldık yani.
Hayır oğlum aldık aldık.
Onu ben süreceğim. Onu ben süreceğim. Ha şunu ben sürdüm.
Ay ay.
Tamam hadi bin dükkana gidiyoruz.
Benimkini kim alacak?
Furkan forma nasıl? Forma senin iki kalsın burada. Furkan forma nasıl?
Güzel güzel.
Benimkini kim alacak harbi?
Furkan şunu baslarını gördün mü lan bu kuryerin?
Oğlum bu mahalle ne böyle ya? Her yerde bir araba var.
Kanka her şey geçti. Benim arabanın cam tavanı efsane ya.
Kanka ben acaba benim arabayı alsam bugün bizim mekanikte e, şey mi yapsam? Modifiye mi etsem?
Kanka bakarız da sen onu bir ilk önce bizim mekaniğe götürüp gel.
Kanka çok da basmayalım, böyle sakin sakin gidelim. Geçen benim plakaya bir cezalar geldi.
<laughs>
elliye sabitleyip gidiyorum ciddi ciddi.
Bak sinekler.
Çok yavaş oldu la.
Sabit düzle gidin.
Ben otuza biner.
Yan yan gider.
Taş yüze biner, yan yan gezer.
Gördün mü? Gördün mü?
Gördüm gördüm.
İki teker attım.
Mercedes'e biner Furkan. Furkan solda ne?
Biliyorum biliyorum.
Oy iki teker.
Kanka dükkan içine sokmayalım bence. Ben şuraya bırakacağım benim golfü.
Benim L sokayım mı?
Sen aşırı sok sok içeri sok.
Buranın otoparkı falan var mı arkada ya?
Var var arkada otoparkı var mı?
Oğlum buraya koyak.
Ben de şuzu koyayım o zaman.
Kanka ben oraya arabamı koymamaya şey razı olmam. Kanka aşuzu getir getir aşuzu getir. Şuraya koyacağız.
Ne yapıyorsun Furkan?
Getiriyorum getiriyorum.
Bak buraya koyacağız. Amına kodum kapısı açıldı. Ha bak tam da aa, evet evet orada orada.
Şöyle gireyim o zaman.
Immobile daha iyi.
Böyle olur mu?
Süper kalsın. Furkan şey mi yaptık la?
Kanka
Senin hani bu geçenlerde diyordun ya bir tane benim golf arayan bir arkadaşım var diye.
Aha aha.
Sen onunla bir görüştün ya bakayım daha hala arıyor muymuş diye.
Görüşeyim de kanka, sen kaça satıyorsun arabayı?
Kanka bir buçuk milyon son fiyat. Daha pazarlık yok.
Tamam. Tamam.
Kanka gel la biz de şu şey yapalım. Ha şu yüzü yıkasak mı acaba?
gelemem. Ben yıkayayım mı?
Kanka bak sen şuraya getir. Sonra bu su tabancasını al yıka.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Dur ben şu Furkan'ın arabasını şey yapayım şöyle arkaya alayım. Of çok güzel bir tane park teli buldum şöyle. Ay Furkan çok güzel olmadı mı? <laughs>
Çok güzel oldu. Golfü de çek.
Dur golfü de şöyle önüne çekeyim mi?
Adam tamam dedi bu arada. Alırım dedi.
Kanka bir buçuk milyona sadece bir tane boyası var. Soldan samanlı.
Tamam tamam söyledim adama da alırım dedi. Sıkıntı yok dedi.
Tamam kanka ee, söyle adama gelsin. Yani konum at buraya gelsin. Adam direkt burada baksın. Ben ayağımla arabayı götüremem vallahi.
Kanka bakkala ben gitmeyeyim ya.
Bakkala ben gideyim istersen.
Ben gideyim mi?
Ben de gidebilirim.
Yok yok bakkala ee,
Furkan sen bakkala gitmeyi öğrettin mi? Şeye.
bakkala gitmeyi biliyor musun kanka?
Hı hı.
Tamam kanka sen bir git gel bana Marlboro. Kaç bunu?
Hemen. <laughs> Sana ne alayım?
Kanka ee, kanka kestik. Kanka bakkala gitmeyi ben yeniden sana söyleyeyim. Başka bir karakter olacaksın.
Biliyorum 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 biliyorum.
Ha? Tamamdır. Devam. Kanka bana da bir parlament al.
Uzun mu?
Uzun uzun.
Bir de kakaolu süt alsana. Lan kapıyı kapat. Niye?
Merhabalar.
Merhaba.
Furkan git bak.
Ben Furkan'ın arkadaşıydım ama golf almak için.
Ee, golf burada, buyurun bakabilirsiniz. Araba şöyle ben size söyleyeyim.
Bir test sırası.
En boş paket. Yani.
Aha!
Bekle, bekle, bekle.
Lordy Lord! Uh, you're walking into me here?
Araba en boş paket. Online'e sonra biz çevirdik.
Oy. Ben o zaman şöyle pa- parayı takdim edeyim sana.
Bir notere geçelim. Sen kesin alacaksın değil mi? Ekspertiz falan yapmayacağım önce.
Hı hı. Yok yok gerek yok.
Tamamdır. Atla biz bir notere geçelim.
Benim
Furkan sen dükkana bak. Sen dükkana bak. Biz geliyoruz.
Okey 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 okey.
Şöyle görü görüyorsun böyle cam tavanı falan var, açılıyor.
mükemmel mükemmel. <clears throat>
Araba tamamen boş paket olup sonradan R-Line'ı çevrilmiş. Sen Maşkoli'yi biliyor musun ya? Senin telefonunda var mı Maşkoli?
Yok ya valla.
Bak, kim gol atmış biliyor musun? Dur bakayım. Birisi gol atmış ama bilmiyorum.
Ee, kanka
Ha.
o sesi konuşayım mı?
Olur, keserim.
Kanka e, biz, beni çağırıyorlar.
Nereye?
Rol bitince ben gideyim mi?
Nereye çağırıyorlar?
Arkadaşlarım
Olur kanka, rol bitince gidelim.
<clears throat> nasılsınız beyefendi siz ya? Kendinizden bahsedin bir.
İyiyim, siz nasılsınız? Ben şey şey yapıyorum. Mekanik.
Anladım. Ben de büyük şirket büyük şirketin bir ar- şeyim.
Gelin şurada siz bana hemen parayı atın.
Patronuyum.
Ben de şunları imzaladım kesinlikle.
Hemen şöyle atayım size.
Geldi, tamamdır.
Geldi mi?
Geldi geldi. Şunları şöyle imzalayalım.
Şöyle hemen.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun, ben sana şöyle anahtarı da vereyim.
Şöyle elimi sıkabilirsiniz isterseniz.
Sıkayım evet şöyle. Tamamdır. Gel ben seni istersen ee, evine kadar ben seni evine kadar süreyim şu arabayı ya.
Gerek yok, gerek yok. Sır sır.
Son çünkü araba elimden gitti artık, benim üzerime değil bu araba.
Sır sır. Araba kaç basıyor?
Araba iki yüz elli iki yüz yetmiş rahat görüyor.
Ben hemen bir arabamı, ay şeyim, dükkanımı işaretleyeyim. Dükkanım burası, buraya bırakabilirsiniz.
Sen galerici misin?
Aha. Hem galericiyim hem de büyük bir şirketin sahibiyim.
Galerin güzelmiş bu arada, teşekkürler. Şöyle içeri bırakayım istersen.
Buraya da şey galeri şimdi şey yapacağım. Bu arabayı koyacağım buraya, satacağım.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hemen şöyle şunu bir silelim.
Furkan'ı ara.
Efendim?
Ha.
La oğlum arabayı sattım la. Bayağı kazıkladım he adamı.
Aa, iyi iyi ben dükkanda bekliyorum seni.
Kanka bu senin yakın arkadaşın mıydı?
Ne?
Bu senin bayağı yakın arkadaşın mı?
Aa, lise arkadaşım.
Kanka ben buna bayağı kazıkladım la. Arabanın şu an en boş paket araba o. bir milyon iki yüz elli bin. Ben ona üç yüz bin daha koyarak sattım.
Ya neyse sevmiyordum ya. İyi olmuş kazıkladın.
Neyse ya, hadi geldim geldim. Oğlum bu araba ne lan?
Tamam hadi kapa.
Lan bu efsane kasa Toyota değil mi lan? Toyota Corolla. Furkan.
Ah,
Bu efsane kasa Toyota Corolla değil mi?
aynen. Evet.
Sen bende yoksun bu arada.
Ben arabanın altındayım oğlum.
Ay daha yeni fark ettim. Yıkayayım mı ben bunu?
Yıka yıka. Kaputu kapatak da.
Dur la dur, motorunu da yıkayayım.
Aynen. Araba bir daha çalışmıyor ondan sonra. Zaten arabanın aha gitmiş vah kalmış.
Geç artık.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Al şu Marlboro taç buluyorsun.
Eyvallah.
Şöyle vereyim. Al. Sen ne istemiştin la, ismi neydi?
Ben parlament parlament.
Talimat al bunu ya.
Motosikletim nerede?
Hah, eyvallah. Kanka bana
Al çikolata aldım sana abi.
iyi iyi sağ ol. Dur bir dakika. Şunu
Bunu da sana da vereyim. Şöyle.
az içeyim de şöyle.
Bu araba ne la?
Oğlum Toyota efsane kasa la o Corolla. Al sür. Bir tur at gel.
Güzelmiş la. Nostaljik.
Kanka bu arabanın nostalji kalmamış artık. <laughs>
Arabayı çürümüş am.
Furkan bu senin hayalindeki araba değil miydi lan?
Ben bu arabayı fulleyeyim mi?
Ne?
Bu senin hayalindeki araba değil miydi oğlum?
Yani istiyorum da.
Ben bunu filleyeyim mi?
Ne fulleyim mi?
Ha, e.
Ha bunu zaten müşterinin arabası oğlum, bizim değil bu. Boş ver.
Ah oğlum.
Bırak bunu buraya. Furkan şey yapalım lan.
Gökhan. Heh.
Bu arabaya ne yapılacak abi?
Yemek yemeye gitsek. Bugün de pazartesi değil mi bugün?
Nereye gidelim?
Yemek ye diyecektim de boş ver, bugün pazartesi.
Bu şey diyeceğim bu arada, ben aldığımız adamla konuştum, şu arka otopark da bizimmiş la.
Ha onu zaten ben söyledim ya.
Aa aynen.
Bu araba, bu arabaya ne olacak abi?
Ben şeyi
Kanka bunun ön takımlarını değiştirsene, rotlarını falan.
gel bak bin.
Bir daha söyle, falların mı?
Hayır hayır. Ee, salıncaklarını, rot başlarını falan değiştir.
Ha.
Ben arkaya koydum. H yüzü arkaya koydum ben.
Aşucu bin bakayım götürek. Sürek yani. Götürek sürek. Vay.
Of,
Oğlum H yüzü buraya koymasaydınız ya keşke.
Nereye koyacağız oğlum?
Kanka hani biz dükkana hep yük getirip götürüyoruz ya. H yüz dükkan içinde kalsaydı keşke.
Kanka ne bileyim, dükkan küçük ya zaten, o yüzden buraya koydum ama.
Yok la o kadar dükkan küçük değil oğlum. Üç tane kapısı var ama. Ya da hiç olmaz dışarıda bırak ama dükkana yakın bırak. Oğlum senin araba da çok iyi ha. Sana çok iyi araba bulduk ha Mercedes'e.
benim araba nasıl?
Senin araba nerede lan?
Benim araba evde bırakıldı.
Tamam, buraya kapattım, buraya giriş yok beyler.
Ne yapıyorsun lan?
Dur, dur la bir tane müşteri aradı. Müşteri geliyormuş. Araba efsane kaza yapmış.
Ben alayım mı? Ben alayım mı?
Yo yo araba efsane kaza yapmış, sen boş ver.
Ben alayım mı? Bir şey olmaz. Ben de alayım. Aa,
<laughs>
Lan oğlum niye yerde yatıyorsun lan?
ayağım ağrıyor. Aa,
Ne yapıyorsun kanka?
Bekleyin beyler, gel Furkan'ı ara.
Efendim?
araba geliyor mu?
Kanka çekiciyle şu an arabaya getirttik. Dükkanın yanındayız yani. Bekle getiriyorum ben arabayı, tamam.
Tamam tamam tamam. Bekle.
Bu mu araba? Tamam hemen ben alayım. Ben alayım istersen.
Dur dur dur. Araba zor gidiyor zaten. Ha arabanın sağ arka kapıyı gördün mü?
Hani oğlum.
Sağ arka kapı çıkmış. Koltuğun içine koymuş.
Kanka, ha, kanka sahibinden çıtır hasarlı araba.
Bu da S G oğlum.
Multijet değil mi bunlar ya?
Kanka multijet de kanka arabanın ön tarafında kapıda burnuna ne olmuş ya?
<laughs> Oğlum dur la, bir arabayı dışarıya çıkarma. Furkan ilk önce şu şeyi patla, kapıyı takın.
Bekle ben şuradan getireyim ya. Şu yukarıda var ya.
Bizim Ayşe'nin kasasında yok mu oğlum? Ha orada da var.
Getir getir getir.
Kanka oraya koymana gerek yok. Arabanın alt takımında bir şey yok.
Biliyorum. Tamponunu sökeceğim yani.
Ha. Kanka bu arabanın ağı gitmiş, o ağı kalmış. Beyler bir tane araba getiriyorum, efsane. Müşteri ama fakir müşteri.
Kanka ne getireceksin? Anadolu mu getireceksin? Birazcık bir- birazcık geri alayım. Sen tabutların tabutu sök, ben halledeyim hemen. Şu içindeki her şeyi. Geri alayım mı?
Al al.
Oğlum araba düştü.
Ah ah. Allah belanı.
Furkan araba arabaya baksana.
Bu ne la?
Kanka o ne la? Tofaş la.
Kanka Allah.
Ben bir... Kanka şş.
Koy artık şunu koy.
Kanka bizim dükkanın yavaş yavaş kalitesi düşmeye başladı. <laughs>
Niye la? He doğru. Araba olarak.
Kanka iyisinden kötüsünden her şeyi yapıyoruz işte.
Kanka sende şu an bu arabanın hani tamponları falan yok değil mi?
Kanka geçen kanka bir tane müşteri aradı.
Var bizde.
Diyormuş ki bana eee, işte böyle böyle yaparsan şu kadar para alacağım falan diyor bana.
Furkan bir Tofaş'a baksana, sende bunun şu an tamponu var mı?
Tamam. Bekle bekle. Hah tamam bunu da tak.
Yaptım. Bunu da taktık.
Var kanka.
Tamam.
Ben o ya kanka ben bir tane müşteri Ferrari'si varmış galiba.
Onları sakın.
Onu alıp geleyim ben bir.
Kanka dur la dur.
Ferrari ne gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Zengin arabası oğlum işte.
Kanka neredesin?
Geldim ya.
Kanka dur.
Ferrari değil ben ben Mercedes falan getiririm.
Kanka aklıma bir şey gelmişti ama.
Kazalı araba ama.
Kanka dur dur işte ben bunu alalım onu biz. <laughs> Kanka araba o mu? Dur dur tamam sen onu durdur bir. Kanka yola getir sen onu durdur.
Kanka
Durdur artık.
yok yok ben bunu götürürüm kendi kendime. Araba gidiyor sadece zaten arkadan hasarlı.
Neyse kanka. Oğlum binsene, güzel içerik olsun şöyle.
Ee, gel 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 gel.
Kanka koy şunu sen, ben rampayı indiriyorum.
Araba gitmiyor ya.
Ha bekle sen orada, daha gelme gelme. Dur dur bekle kapıdan. O Ferrari dükkana koy. Şu Tofaş'ı falan biz içeri koyalım. Çünkü bunların sahipleri daha bugün almaya gelmez bunları.
O.
Sonra eve gidelim.
Kanka ben bu Ferrari ile gideyim mi eve ya?
Kanka abartma ama. Furkan bu şey işi bitti değil mi?
Gel şunu.
Toyota Cargo.
Furkan gel şunu. Furkan gel şunu.
Bitti bitti.
Tamponu taksana ya. İki dakika.
Yarın takarız ya, boş ver şimdi.
Bırak oğlum onu, yarın sabah hallederiz onu.
Ama benim arabam.
Ya gel bin ya gel.
Sen şeyle gel sen be. Üçümüz de Furkan'ın arabaya gidelim.
Ben bunlardan alayım. Ben bunlardan alayım. Olur mu?
Neylerden? Neyden lan?
Bunlar.
Müşteri arabalarından.
Gel Tofaş'la ikimiz gidelim ya. Tofaş'ı alalım.
Gel ya. Tofaş zaten almaz bir daha. Ben süreyim mi?
Atla atla ben süreceğim. GoPro'nun da arkası çok uzun oldu biliyor musun?
Ya hep öyle diyor. GoPro'nun dakikası on beş dakika max.
Kanka. Ay ya götüm vardı.
Furkan sen bu Tofaş'ın şeylerini nerede saktın lan? Tamponlarını falan.
Dükkanda.
Kanka ben şey yapacağım ya. Bir tane yeni Tofaş alacağım, tamam mı? Modifiye edeceğim onu.
Üstüne takipçilerin ismini yazalım.
<laughs> Tamam.
Game Express yirmi üç abonelerim.
Benim için o... Oğlum o neydi lan Furkan? Üstümüze biniyordun.
Şimdi de alttan bindim. <laughs>
Bu ne la? Ya ben şu Ford Cargo'yu bir kere süreyim ya. Sürmek istiyorum dur.
Furkan bok et arabaya.
Ne yapayım, aniden duruyorsun oğlum.
altmış bir K.
Furkan ben şu Courier'la bir tura çıkıyorum. Hem GoPro'yu bitireceğim.
Okay.
Evet arkadaşlar, video, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kargo ile millet şey yapıyor.
Okey. Okey.
Svoski Y T Y Game Express yirmi üçe abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arabanın modu efsane değil mi arkadaşlar? Şu baslara bakın amına aç. Bakın C otuz dört C C.